Evet. Harika bir manzara görmek için perdeyi açıyorum. Evet. <laughs> Evet. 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 Çok güzel bir hava var. Çok güzel. Çok güzel. Günaydın. Günaydın size. Hepinize günaydın. Bir günü daha beraber geçiriyoruz. Arkamdaki duvarı görüyor musunuz? Bunu dün yaptım. Bu başka bir videonun parçası. Günlüklerde izlemeyeceksiniz o yüzden. Ay, kolumda boya kalmış. Saç boyası. <laughs> Wow. Neyse. Şuradaki ve şu duvardaki kartpostallarımı çıkartıp şuraya koydum ve nasıl olmuş? Neyse. Günaydın tekrardan. Yeni uyandığıma göre önce bir saçımı taramak istiyorum. Çünkü evde kaldığım günlerde pek bir şey yapamıyorum. Makyaj olayı zaten bitti. Ama cilt bakımı ve <laughs> saç bakımı devam ediyor. Biraz saçımı tarayacağım. Oh. Bu arada saçım ne kadar uzadı farkında mısınız? Yani ee, birkaç ay önceki Amerika'daki fotoğraflarıma bakıyorum. Saçım şuradaymış. <laughs> Ve şu an bana çok kötü görünüyor böyle. Sanki çocuk saçı gibiymiş o zamanlar. Şu an böyle uzun hali bayağı hoşuma gidiyor. Ne diyorsunuz? Uzun mu kısa mı? Hadi buraya bir anket açalım. Şuraya galiba değil mi? Bir dakika. Düşün düşün düşün. Ha şuraya, buraya, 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 buraya. Buraya bir anket açıyorum. Uzun saç mı kısa saç mı? Yorumlara da yazın. Ankete de doldurun. Ne diyorsunuz? Ben uzundan çok memnunum bu arada. Kısa çıksa da kestirmeyeceğim. Zaten nasıl kestireceğim? Kuaför yok. Telif problemi. Geçenlerde Instagram'da bir tost paylaşmıştım. Gerçekten böyle yirmi kişi falan bir oha o nasıl bir yemektir, ağzımızı sulandırdın falan demişti. Ee, bugün o tostu yapacağım sizle. Bakın benim böyle tost spesiyallerim var bu arada. Yemek yapmaya yeni başladım. Orada emekliyorum ama tost konusunda bayağı iyiyim. Ee, bugün sizle avokadolu, pestolu, dil peynirli tost yapacağız. Yani malzemeler belli zaten. Söylememe gerek yok sanırım. Evet. Yarım avokado dünden kalan suyun içinde böyle ters yüzüyor. Kararmaması için. Hatırladınız mı? Çok azıcık kararmış ama bak içi iyi çıkacak. Bir şu çekirdeğini bir çıkartıyorum. İçi şurası gayet iyi bakın. Kaşıkla çıkardıktan sonra göstereyim. Oo, yani daha iyi olamaz herhalde. Kıvam da çok iyi.
Avokado hazır. Ee, pesto sos var bir. Bir de dil peyniri var. Peynirleri bir keseceğim. Ondan sonra zaten hepsini sürüp içine birbirine. Ne? <laughs> Hepsini ee, tostun içine koyup makineye koyacağım. Sandviçin, ekmeğin ne? Niye konuşamıyorum? Hepsini, bütün malzemeleri ekmeğin arasına koyup tost makinesine koyacağım. Dil peyniri için bu arada Bahçıvan marka almıştım. Bir tek o vardı. Çocukken ben bunun bir reklamı vardı. Hatırlar mısınız? Belki sizin de çocukluğunuza denk gelmiştir. Bahçıvan peynirin bahçesi. <laughs> Of Selen Kale çok cringe'sin bu sabah. O yüzden sizi daha fazla işkence etmeyeceğim. Sadece tostu yapıp gideceğim buradan. Peynir kesiyoruz. Nasıldı? Yok. Unuttuk gitti ya, öyle bir şey işte. Şimdi biraz da pesto sos. Barilla'nın pesto sosu en iyisi bu arada. Hiç macera aramaya gerek yok. Ama bu aralar biliyorsunuz marketlerde bir şeyler bulmak zor olabiliyor. Ben gittiğimde Barilla kalmamıştı. Knorr'dan kullanıyorum şu aralar. O kadar iyi değil açıkçası. Bir kere babamın evinde böyle ikisini beraber eş zamanlı tatmıştık. Babam ikisinden de almıştı. Ve e, fark çok açıktı yani. Tamam, yeter. Bayağı iyi olacak. İçine de yağlı kağıt. Makinesi yapışmasın. Peynir eriyince yapışabiliyor çünkü. Bu kadar. Güzel kızardı. Artık bitti herhalde. Telif de bitti. <laughs> Evet. Bir daha bakıyoruz. Bence olmuş. Yiyebiliriz artık. Şunu görüyor musunuz şunu? Üf. Çok güzel olmuş. Çok iyi. Biraz oturmaktan sıkıldım. Sonra bir video gördüm YouTube'da. İşte Ezhel'in bir şarkısına bir dans okulu koreografi yapmış. Hip hop koreografisi. Ben dedim ki neden olmasın? Çünkü e, evde hiç hareket etmiyorum ve aslında birazcık da enerji birikti içimde. Biraz onu yaptım. Azıcık terledim, bilmiyorum belli oluyor mu? Şimdi sizle de biraz yapalım. Sizi şuraya koyacağım.
Ay, yaptığım ortam da çok komik bu arada. Antresindeyim evin. Şurada bilgisayar var. Şurada da aynanın önünde yapıyorum.
Başlangıcım, ayaklarım iki omuz hizamdan bir tık daha fazla açık. İlk iki sayı bekliyorum. One, two, elim e, sus yapar gibi ağzımda, bir elim de çaprazda açık ve başlıyorum. Sağ düş, sol düş, tekrar sağ düş, sol düş. Baştan yapalım. Üç, dört and one, two, three and four and. Buradan solda kaldı ağırlığım. Bu sefer elimi kulağıma koyup aşağıdan yukarıya çıkıyorum. Hop, iki, üç, dört. Dörtten sonra aşağı bum bum efekt geldiği anda üç, dört ve ba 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 ba, iki, üç, dört, ka ka. Buradan sonra sağ ayağımı olduğu yere basacağım. İki elimi yana açacağım ve bas and çapraza. One, two and ha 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 ha. Boom. iki, üç, dört, ta ta. Bas. Geriye, bas. Geriye. Çektiğimde elimle ayağım kavuşuyor. Ha, bas, ha. Aslında bu bayağı bas, at, bas, at. El, hop and boom. iki, üç, at, at, bas. Hop and bas. Hop, boom, ka, ka, boom, ka, ka. Buradan sonra bas, at, bas, at. Eller omza geldi, omza geldi. Bir kere daha alıyorum. Bas, at, bas, at, omuz, hop, and, hop, and. Sağ ayağımı kapatır kapatmaz. Ka, ka, bas, and, bas, and, el, takıl, bas, pa, pa, bu, and, and, el, el, and, bu, ha, bu, ha, and, bas, bas. Açıyorum. Tekrar aşağı bakıyorum ve açıyorum. Buradan bir kere daha alıyorum. İçeri, içeri, çık. Buradan sonra İsterseniz şimdi bir müzikle deneyelim.
Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Dansımı gördünüz. Müthiş değil ama biraz daha çalışacağım. Bu şarkıyla bu koreografi benim tamamen tesadüfen karşıma çıktı. Nereden geldi bilmiyorum ama e, merak ettim, izleyeyim dedim ve cidden koreografi hoşuma gitmişti. Aşağıya da açıklamaya bırakırım linkini. Dans etmek hoşuma gidiyor. Birazcık zor tabii ki. Hani vücudum çok da meyilli değil yani bu tarz hip hop dansları yapmaya. Eskiden aslında salsa yapıyordum ama sonrasında Uzun bir süre hiç dans etmedim. Ee, ama deneyeceğim. Daha fazla deneyeceğim. Şu anda çok müthiş bir şey çıkmadı ortaya ama arada böyle dans ederim diye düşünüyorum. Çünkü evde hareketsiz durdukça insan gerçekten çok sıkılıyor. Bu videoyu artık bitiriyorum burada ama bitirmeden önce de birazcık bugün nasıl hissediyorum, neler düşünüyorum onlardan bahsetmek istiyorum. Ya bugün benim on dokuzuncu günüm karantinada ve bugün yataktan iyi kalktım aslında. Gayet iyi hissediyorum. Evde olmaya alıştım denebilir. Keyif veren şeyler var bana evde yapmaktan keyif aldığım. Fakat işte bu online dersler vesaire o konuya hala çok odaklanabilmiş değilim. Evden ders dinlemek, evden e, ödevleri yapmak vesaire bunlar birazcık beni zorluyor. Henüz tam olarak mental olarak kendimi oraya verebilmiş değilim. Ama bir noktada ona da alışacağımı düşünüyorum. Yarın online dersler var. Onları da zaten çekiyor oluruz. Yani size de izletiyor olurum onu. Birazcık bir Koç Üniversitesi derslerine katılacaksınız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle yani bugün pozitif bir gündü genel olarak. Ee, içeride otururken bile camdan içeriye güneş ışığı düşmesi insanın böyle moralini birazcık da olsa yükselten bir şey bence. Bilmiyorum, beni mutlu ediyor en azından. Genel olarak alışıyorum. Arkadaşlarımla arada bir konuşuyoruz falan. Tabii bu birazcık da sosyalliğin de e, sekteye uğradığı bir dönem oldu hepimiz için. İnsanların kendi kendi başlarına kalmak istemeleri de çok normal. Birileriyle konuşmak istememeleri de çok normal. Bana da arada geliyor öyle. Sonra bir noktada da işte o sosyalleşme ihtiyacı tekrardan bir yüzeye çıkıyor falan. Gerçekten herkesin kendi içinde yaşaması gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu aslında Instagram'da paylaşmıştım da buradan da söyleyeyim. Bu dönem bizim içimizde kalan sorunlarla yüzleşmemiz için, karanlıkta kalmış, böyle aydınlığa çıkamamış, çözümlenememiş içsel meseleleri çözmemiz için müthiş bir zaman. Çünkü kendimizleyiz yani <laughs> sadece kendimizdeyiz. Kaçamayacağımız için de çok daha hani böyle üstüne üstüne giderek yüzleşme tekniği vardır ya. Ben biraz işte sizde ne anksiyete yaratıyor, neden kötü hissediyorsunuz bunlara odaklanın derim. Ben bazen düşünüyorum, daha derinlere iniyorum. Bazen kendimi ümitsiz hissettiğimde, kendimi kapana kısılmış hissettiğimde neden öyle hissettiğimin temeline inmeye çalışıyorum. En basitinden bazen mesela yaptığım işlerle ilgili bile kendi kendimi sorguladığım oluyor. Hani yeterince iyi mi? Yeterince çok çalışıyor muyum? Bu karantina dönemindeki vaktimi yeterince iyi değerlendiriyor muyum? Bunun gibi kendimi bazen strese soktuğum, kendimi baskıladığım oluyor. Şu anda işte kendimize rahat vermemiz gerekiyor. Anlıyor musunuz? Çünkü hani evet bolca vakit var. Bir yandan da anksiyete tetikletebilecek bir sürü uyaran var. Haberleri görüyoruz. Ayrıyeten sürekli hareketsiz bir şekilde evde oturmak da zaten insanın içinde bir birikime sebep oluyor. O enerjiyi dışarıya kanalize edemediğimiz noktada. Bazen böyle her şey çok fazla geliyor gibi olabiliyor. Evde egzersizler yapmak lazım. Bugün mesela bu dans koreografisini yapmak bana kesinlikle iyi geldi. Ben de bir süredir hareketsiz oturuyordum gerçekten. İşte hani arada yürüyüşlere çıkıp böyle babamı falan ziyaret etmediğim noktalarda hep evdeydim tek başıma ya da süpermarkete gitmediğim noktalarda. Ama bugün bu koreografiyi yapmak güzel geldi. Onun haricinde yeni hobiler edinmek, kafayı bir şeyle meşgul etmek, onlar da güzel.
Ha, şeye başladık. Masterclass'a kaydolduk bir arkadaşımla. Buy one get one free vardı, yani bir alana bir bedavaydı. Ee, öyle bir offer vardı. Biz de ona kaydolduk. Bakalım ya, ben şeyi çok merak ediyorum açıkçası. Natalie Portman'ın acting, yani oyunculuk dersini çok merak ediyorum. Çünkü onun reklamları bana çıktığında hep böyle sonuna kadar izliyordum. Hiç atlamıyordum falan YouTube'da. O böyle bir heyecanlı. Bakacağım ona da yarından itibaren. Şimdi o zaman ben bu videoya veda ediyorum. Size hoşçakalın diyorum. Bu videoyu izlediğiniz ve benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Karantina günlerinde birbirimize destek olduğumuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşene kadar. Bay bay.